Vatandaşlarımızı bekleyen önemli şey burada doğa parçası, doğayla beraber bütünleşmek. O nedenle de belli aktiviteleri yapmayı düşünmüyoruz. Örneğin piknik gibi veya benzeri aktiviteler yerine tamamen Atatürk'ün söylediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözünden hareketle daha çok spor aktivitelerini burada gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun birinci etabını 19 Mayıs'ta halkımızla buluşturmayı planlıyoruz. Salgın nedeniyle biz 19 Mayıs'ta burada böyle bir kalabalık beklemiyoruz. Herkese kurallara riayet etmelerini rica ediyoruz. Bazı alanlar daha önce asfalt ve betonla kaplıydı. Bunları kaldırarak tamamen geçirimli yüzeyler haline getirdik. Drenaj ve tesviye ile ilgili problemleri vardı alanların. Bunları düzgün hale getirdik. Tesisleşmeyi daha çok giriş kısmında gerçekleştiriyoruz. O da çok belli bir oranda alana gelenlerin belli bir su ihtiyacını, işte belli ihtiyaçlarını karşılayacak bir takım tesisler. İki tane önemli çocuk oyun grubumuz var. Amacımız normal kent içindeki oyun gruplarından farklı olarak burada doğayla iç içe, daha doğal, bitkisel materyali tanıyan, canlı hayatı yaşayan çocuklar yetiştirebilmek, onlara bu yönde destek olabilmek. Bir kentsel tarım alanımız var. Gerek bitki dikimi, gerek meyve sebze yetiştirme gibi bu tip noktalarda bilgiler ve faaliyetler gerçekleştirmek istiyoruz. Örneğin bir tabelada bir kuşla ilgili bilgi varken aplikasyonumuzla girdiğimiz zaman o kuşun sesiyle, uçuşuyla bilgilendirilmesi yapılacak. Vatandaşlarımızı da en kısa sürede bu salgından kurtulduktan sonra burada buluşmaya bekliyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.